Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, o korku oyunu Eyes'i oynuyoruz arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi. Şu ne lan? Tamam. Kitaplık diyor. E, bir sürü gizli kitap. Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller, kurbanlar. Bu iyi e, alamet değil. Yani bu iyi bir şey değil söylüyor arkadaşlar kendisi şu anda. Şunu alalım. Altın. yirmi tane altın bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi kapıyı açalım. Oy. Ortama gel yalnız. Tamamdır. Harita diyor. Tamam, şimdi E'si biz biz izleyelim. Şu anda adam gelmez inşallah. Yok, gelmez. Diyorum arkadaşlar. Yine ben gelmez yani abicim. Ha, sesli bir şey diyor.
Created with free version for non-commercial use.
Yüz alalım. O yüzden arkadaşlar onu izleyebileceğimiz. Selam. Selam abim. Allah belanı versin ha. Aç şu kapıyı. Oh, oğlum çok korkuyorum arkadaşlar şu anda. Ha tamam. Korkmayalım, sadece video arkadaşlar. Kitap diyor. Ha, kitapmış. Hmm. Şu gözü alalım. E, alt kata edelim arkadaşlar, bakalım. Ne varmış. Ses geliyor ama. Anlamadım. Neyse tamam, sıkıntı yok. Oğlum şimdi çıkıyor. Böyle diyor, senin Allah belanı versin diyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Merhaba. Allah belanı. Allah senin belanı versin oğlum. Gelme. Lan git. Galiba kayboldu. Allah belanı. Geliyor lan, geliyor, koş. Umarım gitti. Aha, arkadaşlar tam. Oh oğlum bu ne lan? Tamam, alt katta ayağın arkadaşlar, alt katta şu anda. Sıkıntı yok, tamamdır. Alt katta o şimdi. Şimdi biz bir e, altınların hepsini bulalım.
Created with free version for non-commercial use.
Bazı altınlar arkadaşlar alt kısımda, gördüm ben onu. İnşallah üst kata çıkmaz.
Hadi bakalım hocam. Şuralara gideriz, tamam. Gözü al. Güzel. Çok güzel. Şu anda altı tane altın bulduk arkadaşlar. Şimdi yani, yani şimdilik altı tane altınımız var. Ne? Kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var. Oğlum araç ne lan? Oğlum! Oğlum Allah belanı versin. Git gelme. Oğlum. Gitti değil mi? Gitti gitti ya. Değil mi gitti? Sen nesin lan? Adam umarım gitmiştir arkadaşlar. Gitmiş olması lazım. Güzel. Arkadaşlar şimdilik sekiz tane altın bulduk. Şu ne? Ha, tamam anladım. Hepsi kitapta yazıyor şimdilik diyor. Bu ne? Oo. Ha bu bir kod. Tamam agam. Burada başka bir şey yok yani. Yok mu? Hı, tamamdır. on tane altın şimdilik bulduk. Arkadaşlar ben altınları bir güzelce bulayım abicim. Tamam mı? Bir yazıyor. Bir numara mı?
Created with free version for non-commercial use.
Umarım olmaz. Göz alalım. Şuradan şu gözü de alalım. altı tane gözümüz var. Ne oluyor lan ya? Açılmıyor. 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 Sen de mi açılmıyor? Açılmıyor. Hadi bakalım. beş dakika. Ha bu odaya geldik biz, tamam. E nereye gidelim şimdi arkadaşlar? Tam biz bir bur burada arkadaşlar artık burada buralık bizim bir işimiz yok. O yüzden biz alt kata inelim. Selam. Kimse var mı? Ben daha fazla çanta bulmalıyım. Selam. Aa, ana kapıya geldik lan. Ne işimiz var oğlum bizim burada? Arkadaşlar altınları bulup ben geleceğim. on altı tane buldum. Videomuz bugün bu kadardı. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar diğer altınları bulamadım. O yüzden de videomuz bugünlük bu kadardı. O yüzden bay bay arkadaşlar.